Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Koç burçları için güncel enerjilerle bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Koç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim siz sevgili koçlar için. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Kartlar çok attı arkadaşlar. Bir daha karıştıracağım. Sevgili koçlar. Düşmanlıklar. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupa sekizlisi, değnek altılısı, kupa dokuzlusu, tılsım kralı ve tılsım kraliçesi. Şimdi sevgili koçlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki değnekler size ateş elementini temsil ediyor. Sekizli vadelerden bu yana para kapınızla ilgili, iş kapınızla ilgili yaşadığınız bir huzursuzluk artık son buluyor. Ve altılı vadelerden bu yana bu durumla ilgili bir emek veriyor olabilirsiniz. Bir alacak verecek durumu olabileceği gibi çalıştığınız yerde istenmediğiniz bir rekabete çekilmeyle ilgili bir durumda olabilir. Burada hem sizi yoran bir durum bitiyor hem de bir zafer enerjisi var sevgili koçlar. Özellikle de Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak ve Başak etkili güçlü birinden alacağınız güçlü bir destek var. Burada hem maddi hem de manevi bir destek etkisi çıktı. Bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek. Bu daha çok iş, kariyer ve eğitim hayatınızla ilgili sizin büyük bir zafer, büyük bir takdir edilme enerjisi bekliyor siz sevgili koç burçlarını. Burada çok güzel bir muradınızın, bir dileğinizin gerçekleşmesi var arkadaşlar. Şu anda yüreğinizden geçen dileğiniz, muradınız her neyse iş, kariyer ve para kapınızla ilgili, eğitim kapınızla ilgili ona niyet alabilirsiniz. Bakalım.
Kupa Prensi ve Kupa Kraliçesi. Özellikle de su etkili sevgili Koç burçları. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir. Su etkisinde çok baskın alıyor olabilirsiniz. Çok baskın bir su etkisi de olabilir. Şimdi burada balık burcu baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden alacağınız duygusal bir adım var. Bu kişiyle aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz. Aynı semtte oturuyor da olabilirsiniz. Ortak enerjileri paylaştığınız bir etki var. Bir, bu kişi bir süredir sizi izleyen, sizi gözetleyen bir etkide, doğru zamanı bekleyen bir etkide ve on günlük süreçte duygularını dile getirmek için atacağı bir adım içerisinde olacak. Peki bu yeni bir ilişki mi yoksa giden bir kişinin geri dönmesi mi? Joker kartıyla beraber yeni bir ilişki, yeni bir enerji var siz sevgili Koç burçları için. Özellikle de ilişkisi olmayan arkadaşlar. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Geçmişte yaşadığınız acı tecrübelerden dolayı ikili ilişkilerinize dair söylüyorum. E, aşka küsmüş olabilirsiniz, ön yargılar beslemiş olabilirsiniz. Hani benim kaderim değişmez, yine aynısını yaşarım, aynı üzüntü yaşarım gibi böyle bazı tabular oluşturmuşsanız bunları da yıkacağınız, bunlardan da özgürleşeceğiniz bir etki var burada siz sevgili koçlar için. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Dünya kartı, kılıç yedilisi, kılıç altılısı, tılsım altılısı ve şeytan kartı. Kader çarkı, bir kart daha ve kılıç dörtlüsü. Şimdi sevgili Koç burçları, burada sizi üzen, sizi kıran, sizi kandıran, sizi aldatan bir kişiden alacağınız bir adım var. Bu kişiden adım alsanız bile sırtınızı dönüp gideceksiniz. Çünkü bu kişi size geçmişte de söz vermiş, verdiği sözleri tutmamış, bir de üstüne kupa beşlisiyle beraber tekrardan sizi üzmüş, tekrardan size gözyaşı döktürmüş. Özellikle hava etkili biri olabilir. İlla ki bu burçlardan demiyorum arkadaşlar. Bu burçlar etkisinde olabilir. Kova, terazi, ikizler. Bu kişiyle bir kısır döngü halinde olabilirsiniz. Hani ne kadar e, çabalarsam çabalayayım, ne kadar karar verirsem vereyim, bir türlü bu kişiyle aramdaki bağı koparamıyorum dediğiniz bir etkiden geçiyor olabilirsiniz. Ama kader çarkı diyor ki artık sizin için döngü bitiyor arkadaşlar. Büyük bir kararlılıkla bu kişiden uzaklaşacaksınız. Bu kişiyle aranızdaki olan bağı tamamen koparacaksınız. Yani burada tam anlamıyla bir iradenizi ortaya koymak, kararlılık enerjisi var. Bu kişiye karşı toksik bir enerji çalıştırıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hani ne yaparsa yapsın, ne kadar kandırsa kandırsın veya ne kadar e, bana yalan, yalan söylerse söylesin, ben bu kişiden bir türlü kopamıyordum şu ana kadar. Şimdi burada artık döngü sizin için değişiyor. Çünkü siz de artık bazı konularda farkındalıklar yaşamaya başlamışsınız. Özellikle de bu kişinin size karşı bir maddi çıkarı olabilir arkadaşlar. Yani Statü olarak bu kişiden bir üst konumda olabilirsiniz. Bu kişi sürekli maddi anlamda sizden bazı taleplerde bulunuyor olabilir. Siz de artık bir şeyler konusunda uyanmaya başlamışsınız tabiri caizse. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsım dokuzlusu, değnek kraliçesi, kılıç prensi, değnek prensi ve değnek onlusu. Şimdi sevgili koç burçları, dokuzlu vadelerden bu yana devam eden bir hukuksal mücadeleniz olabilir veya aile içerisinde parayla ilgili bir e, konuyla ilgili mücadele, bireysel bir mücadele veriyor olabilirsiniz. Burada artık tılsım dokuzlusu ile beraber bir tamamlanma enerjisi var. Bu bir hukuksal süreçse alacağınız haberlerle, yaşayacağınız gelişmelerle zaferi kutlamak. Eğer bireysel olarak verdiğiniz bir mücadele ise hak edişinizin elinize geçmesi. Siz bu süreçte bir kadınla da mücadele etmişsiniz. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi var. Yani siz burada hem bir taraftan hakkınızı ararken bir taraftan aynı zamanda bir kadınla da bireysel olarak da mücadele vermiş olabilirsiniz. Bu durum sizi oldukça yormuş olabilir ama artık yüklerinizden arınma zamanı, özgürleşme zamanı siz sevgili koç burçları için. Evet, adalet kartı ve mahkeme kartı tekrardan geldi. Bir kart daha, kılıç ikilisi. Şimdi iç dünyanızda yapacağınız bir yüzleşme var arkadaşlar. Kupa ikilisi ve kılıç ikilisiyle beraber kararsız kaldığınız, karar veremediğiniz, gelecek olan bir teklif neticesinde yaşayacağınız bir kararsızlıkla ilgili bir e, netleşme enerjisi var. Bu iki ayrı teklif olabileceği gibi, yani iki ayrı yerden, iki farklı yerden teklif de alabilirsiniz. Gelecek teklife karşı kafa karışıklığı da yaşayabilirsiniz. Ama burada artık e, dengeleri oluşturmaya dair adımlar atacaksınız. Yani burada birazcık kendi sezgilerinize de kulak veriyorsunuz arkadaşlar. Hani sizi duygusal anlamda tatmin edecek, yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz, daha çok kendi istek ve niyetlerinize dair adımlar atacağınız bir etki var. Son bir kart daha çekeceğim. Evet, tılsım ikilisi. Para kapınızla ilgili yaşadığınız bir denge enerjisi, e, yaşadığınız bir denge enerjisi var arkadaşlar. Kılıç onlusu ve tılsım ikilisiyle beraber. Özellikle de ikili vadelerden bu yana ödenemeyen borçların dengeye gelmesi, gelir gider arasındaki o denge yaratımı ve sizi yoran, sizi yıpratan parayla ilgili bir durumun artık son bulması var. Burada nasipleriniz, kısmetleriniz gelecek arkadaşlar. Özellikle de su etkili sevgili koçlarda inanılmaz bir kazançlarının artması, bolluk, bereket enerjisinin akması var. İlla ki bu burçların etkisini de almıyor da olabilirsiniz. Yani su etkisini de çok baskın bir şekilde alıyor da olabilirsiniz.
Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.